Engelli ve projeleri dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun otuzuncu maddesi kapsamında işverenler, elli veya daha fazla işçi çalıştırdıkları özel sektör işyerlerinde yüzde üç engelli, kamu işyerlerinde ise yüzde dört engelli ve yüzde iki eski hükümlü işçiyi meslek, beden ve ruhsal durumlarına uygun işlerde çalıştırmakla yükümlüdürler. Engelli ve eski hükümlü çalıştırmayan işveren veya işveren vekiline çalıştırmadığı her engelli ve eski hükümlü için çalıştırmadığı her ay başına idari para cezası uygulanmaktadır. Tahsil edilen idari para cezaları dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun yüz birinci maddesi kapsamında, engellilerin ve eski hükümlülerin kendi işini kurma hibe desteğine yönelik projelerde, korumalı işyeri desteğine yönelik projelerde, engellinin istihdamını sağlayacak destek teknolojileri projelerinde, engellilere yönelik mesleki eğitim ve mesleki rehabilitasyon projelerinde, engellinin ise yerleştirilmesi, işe ve işyerine uyumunun sağlanması ve bu gibi projelerde kullanılmaktadır. Engelli kendi işini kurma hibe desteği projeleri bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybetmesi nedeniyle işgücü kaybının en az yüzde kırk olduğu, engellilere verilecek sağlık kurulu raporları ile belgelenen kişiler, üretime katkıda bulunarak öncelikle kendi geçimlerini sağlamak sonra da ilave istihdam oluşturmak amacıyla kurumumuz internet sitesinin duyurular bölümünde yayınlanan başvuru rehberinde belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde hazırlayacakları projeler ile devlet üzerinden engelli kendi işini kurma hibe desteği kapsamında başvuruda bulunabilmektedirler. Projeler kapsamında, tarım ve hayvancılık sektörüne ait projelerde, A. Kuruluş işlemleri desteği, işyeri kuruluşu için yapılan işlemler, onaylar, izinler, ruhsatlar ve sigorta gibi masraflar için belge karşılığı olmak üzere en fazla yirmi bin T L, B. İşletme gideri desteği, sözleşme imza tarihinden sonra on iki ay süre ile belge karşılığı olarak işletme giderinin, su, elektrik, iletişim, sekilde en fazla kırk bin T L, C. Kuruluş, demirbaş, desteği, sözleşme imza tarihinden itibaren on iki ay boyunca belge karşılığı olmak üzere işletmenin temel faaliyet alanı ile ilgili makine, teçhizat, yazılım, donanım, ofis malzemesi gibi maliyetler için vergiler dahil en fazla iki yüz kırk bin T L olmak üzere K D V ve tüm gider kalemleri dahil en fazla üç yüz bin T L, diğer sektörlere ait projelerde. A. Kuruluş işlemleri desteği, işyeri kuruluşu için yapılan işlemler, onaylar, izinler, ruhsatlar ve sigorta gibi masraflar için belge karşılığı olmak üzere en fazla yirmi bin T L, B. İşletme gideri desteği, sözleşme imza tarihinden sonra on iki ay süre ile belge karşılığı olarak işletme giderinin, su, elektrik, iletişim, ısınma, tanıtım ve kira, yüzde altmışını geçmeyecek şekilde yıllık toplamda en fazla seksen bin T L, ilgili mevzuat hükümlerinin yerine getirilmesi şartıyla, tillik işletme gideri desteği içerisinden en fazla, tilye kadar kira desteği verilebilir. C. Kuruluş, demirbaş, desteği, sözleşme imza tarihinden itibaren on iki ay boyunca belge karşılığı olmak üzere işletmenin temel faaliyet alanı ile ilgili makine, teçhizat, yazılım, donanım, ofis malzemesi gibi maliyetler için vergiler dahil en fazla üç yüz bin T L olmak üzere K D V ve tüm gider kalemleri dahil en fazla dört yüz bin T L destek sağlanmaktadır.
Eski hükümlü kendi işini kurma hibe desteği projeleri affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, milli savunmaya karşı suçlar, devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk, cinsel saldırı veya çocuğun cinsel istismarı suçlarından mahkum olmamak şartıyla, kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezası alan ya da ceza süresine bakılmaksızın zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, diyenlerden anlayanlar, cezası ertelenenler, koşullu salıverilenler, denetimli serbestlik kapsamında olup ilgili mevzuat kapsamında eski hükümlü kabul edilen kişiler, Adalet Bakanlığı'nın ilgili birimleri, denetimli serbestlik, koruma kurulları gibi, aracılığı ile başvuru rehberinde belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde hazırlayacakları projeleriyle Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüklerine, eski hükümlü kendi işini kurma hibe desteği kapsamında başvuruda bulunabilmektedirler. Adalet Bakanlığı'nın ilgili birimleri tarafından iletilen başvuru sonrasında bütçe imkanları doğrultusunda kaynak tahsis edilmesi uygun görülen tarım ve hayvancılık sektörüne ait projelerde vergiler dahil en fazla iki yüz kırk bin T L, diğer sektörlere ait projelerde ise vergiler dahil en fazla üç yüz bin T L kurulacak işyeri için gerekli olan giderleri kapsayan kuruluş, demirbaş desteği verilmektedir. Engellilere yönelik mesleki eğitim ve mesleki rehabilitasyon projeleri engellilerin mesleki eğitim ve mesleki rehabilitasyon kursları sayesinde meslek edinmiş olanlarının işgücü piyasasına entegrasyonunu sağlayacak projeleri tüzel kişilikler başvuru rehberinde belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde sunabileceklerdir. Projeler kapsamında, eğitici ücreti desteği, eğiticinin unvanı dikkate alınarak ders saat başına, T L, işaret dili tercümanı ücreti desteği, İşitme engelliler için işaret dili tercümanı öngörülmesi durumunda bir işaret dili tercümanı için aylık asgari ücretin işverene maliyetinin yüzde on beş fazlası tutarında, yardımcı personel ücreti desteği, projede öngörülmesi durumunda, kamu kurum ve kuruluşları hariç, bir yardımcı personel için aylık asgari ücretin işverene maliyet tutarında. Ulaşım gideri, kamu kurum ve kuruluşları ve kuruluşları hariç kursiyerin kursa katıldığı her gün için büyük şehirlerde elli T L, diğer şehirlerde ise kırk T L'ye kadar, temrin gideri, projede öngörülmesi durumunda, kursiyer zaruri gideri toplamının en fazla yüzde onuna kadar fatura karşılığında, idari gider. Projede öngörülmesinde kursiyer zaruri gideri toplamının en fazla yüzde on ikisine kadar fatura karşılığında destek sağlanmaktadır. Kursiyer cep harçlığı, kursun istihdam garantili olması durumunda günlük iki yüz altmış bir virgül beş yedi T L, istihdam garantisiz olması durumunda ise günlük yüz doksan altı virgül bir sekiz T L kursiyer zaruri gideri, İşkur tarafından doğrudan kursa fiili olarak katılan kursiyerlere ödenmektedir. Ayrıca kurs süresince kursiyerlerin iş kazası ve meslek hastalığı ile genel sağlık sigortası primleri de İşkur tarafından karşılanmaktadır. Engellinin istihdamını sağlayacak destek teknolojilerine ilişkin projeler. Engellinin bir işyerinde istihdam edilmesini, işe uyumunu, verimli ve güvenli bir şekilde çalışmasını sağlayacak destek teknolojileri ile ilgili projeler, İşkur'a kayıtlı olan tüzel kişiler tarafından başvuru rehberinde belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüklerine, engellinin istihdamını sağlayacak destek teknolojilerine ilişkin projeler kapsamında sunulabilmektedir. Engellinin istihdam edilmesini ya da verimli bir şekilde çalışmasını sağlamaya yönelik hazırlanacak proje başvurusunda, destek teknolojisinin amacı, işlevi, miktarı, bedeli, istihdam taahhüt edilen engelli sayısı, istihdam süresi ile projenin uygulanmasına ilişkin alınacak ekipman, donanım ve bunlarda yapılacak tadilatlara ilişkin açıklayıcı bilgilere, belgelere ve sürece yer verilmelidir. Engellinin ise yerleştirilmesi, işe ve işyerine uyumunun sağlanmasına yönelik projeler engelli bireylerin ise kabulü için hazırlanmasını, işe yerleşmesini, işe ve işyerine uyumunun sağlanmasını hedefleyen projeler için İşkur'a kayıtlı olan tüzel kişiler başvuru rehberinde belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüklerine, engellinin ise yerleştirilmesi, işe ve işyerine uyumunun sağlanmasına yönelik projeler kapsamında başvuruda bulunabilmektedirler. Projeler kapsamında, insan kaynakları uzmanı ücreti desteği, aylık asgari ücretin işverene maliyetinin yüzde on beş, maliyetinin yüzde on beş fazlası yardımcı personel ücreti desteği, projede öngörülmesi durumunda aylık asgari ücretin işverene maliyeti tutarında, idari gider desteği, proje kapsamında yer alan her bir engelli için tek sefere mahsus yüz T L tutarında, ulaşım gideri desteği, proje kapsamında yakıt ve şoför dahil aylık cari yıl için uygulanan aylık brüt asgari ücret tutarında ulaşım gideri desteği sağlanmaktadır. Korumalı işyeri desteğine yönelik projeler engelli istihdamı alanındaki sosyal paydaşların desteklenmesi, engelli istihdamının altyapısının geliştirilmesi, iş gücü piyasası içinde çalışma imkanı olmayan engelli bireylerin desteklenmesi amacıyla kurulan korumalı işyerlerinin güçlendirilmesi ve etkinliklerinin artırılması ve toplumda belirli bir işletme modelinin oluşturulmasını sağlamak amacıyla Türkiye'de faaliyet gösteren ve korumalı işyerleri hakkında yönetmelik gereğince korumalı işyeri statü belgesi alan işletmeler, başvuru rehberinde belirtilen usul ve esaslar çerçevesinde Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüklerine korumalı işyeri desteğine yönelik projeler kapsamında başvuruda bulunabilmektedirler. Projeler kapsamında, kuruluş sermayesi desteği, korumalı işyerinin kapasitesinin artırılması için gerekli olan sermayenin yüzde altmışı beş yüz bin T L geçmemek üzere kuruluş tarihinden itibaren bir yıl içerisinde hibe olarak tahsis edilmektedir. Verilecek destek ile korumalı işyeri için gerekli olan makine, donanım, demirbaş ve bunlara ait sarf malzemesi giderleri karşılanabilmektedir. Engelliler için ücret desteği, proje başlangıcından itibaren korumalı işyerinde çalışacak engelli işçilerin ücretleri, brüt asgari ücret üzerinden ilk bir yıl boyunca desteklenmektedir. Korumalı işyerlerinde çalışan engellilerin ücretlerine karşılık işverene yapılacak ödeme hakkında yönetmelik başta olmak üzere başka mevzuatlarda engelli çalışanlara ilişkin ücret desteği veya sigorta prim desteği verilmesi halinde mükerrerliği önlemek amacıyla bu destek tutarları ödenecek ücret. Önlemek amacıyla bu destek tutarları ödenecek ücret.
Desteğinden.
İşletme giderleri desteği, sözleşme imza tarihinden itibaren bir yıl boyunca işletme giderlerinin, su, elektrik, ısınma, iletişim, tanınırlık, yüzde altmışı kuruluş sermaye desteğinin yüzde on ikisini geçmeyecek şekilde fatura karşılığında desteklenmektedir.